Evet arkadaşlar, Süleymaniye Camisi'nin içinde gezmeye devam ediyoruz. Gerçekten ben büyülendim. Bu kadar yıldır, elli altı yıldır İstanbul'dayız. Buraya gelip ziyaret etmedik. Gerçekten. Az önce Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'ni gezdik. Evet, şimdi de evet, ayağımız takıldı. Neye takılmış? Evet arkadaşlar, göstereyim. Bu bildiğimiz şimdiki demir kanalizasyonların o zamanki su arıtma sistemi. Buradan yağmur suları akıp evet. Şimdi yine türbenin içine gireceğiz. Burada da ayakkabıları çıkaracağız tabii ki. Evet. Ayağımızı suya muya basıyoruz çekim yaparken. Evet arkadaşlar, ayakkabımı çıkarıyorum. Biraz sallayabiliriz. Evet, türbeden içeri giriyoruz. Ayakkabılarımızı çıkardık arkadaşlar. Evet, şu kapıyı size göstereyim. Muazzam işçilik, ahşap dengelen oluyor. Evet arkadaşlar, yalnız asma kilit bu işi bozmuş. Evet. Evet. Gerçekten insan büyüleniyor. Çiniler görüyorsunuz. Gerçekten Osmanlı eserleri büyüleyici. Çinili taş işçilikleri görüyorsunuz, ne kadar muazzam. Evet arkadaşlar. Bu kutsal yerde abone olursanız daha makbule geçer. Evet. En soldaki, en arkadaki şu gördüğünüz sanduka Hanım Sultan, ikincisi Şehzade Mehmet. Şu ortadaki zaten erkek sandukası ayrı. Şurada gördüğünüz Hürrem Sultan, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın hasekisi. Yani eşi demek haseki. Evet. Bu da Hürrem Sultan'ın sandukası. Gerçekten insan büyüleniyor.
Evet arkadaşlar, Hürrem Sultan Türbesi'nde gezmiş olduk. İstanbul'a gelirseniz mutlaka buraları ziyaret edin. Gerçekten çok büyüleyici, pardon, çok etkileyici çiniler. Evet arkadaşlar, şurada da bir Osmanlıca yazılar var ama tabi okuyamıyoruz. Kitabeler var. Yani insanlar ziyarete geliyor. Gerçekten Osmanlı çinileri büyük ihtimalle İznik çinileridir. Yerde de böyle halılar var. Bakın. Evet. Sayenizde yapıp arkadaşlar Hürrem Sultan'ın türbesinde görmüş olduk. Hepsi nur içinde yatsın. Evet. Güzel eserler bıraktılar tarihe. Hepsini saygıyla, minnetle anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Şimdi kapıdan çıkıyoruz. Evet, ayakkabılarımıza. Ayakkabım nerede benim? Evet, ayakkabımı da buldum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.